Aktroller gelin bakayım. Gelin gelin, size sürprizlerim devam ediyor. Hani Türkiye'de restoranlar dolup taşıyordu? Hani böyle millet kuyruktaydı, uçuyorduk, kaçıyorduk, şöyle oluyordu, böyle oluyordu. Doğalgazlar, petroller bulduyduk, zenginlik içinde yüzecektik. Hani bomboş restoranlar, hem de Temmuz ayında Alanya'da, Alanya gibi yerde. Ülke battı siyasal İslam yüzünden. Siz orada palavraları sallayın Instagram'larda, bilmem nerelerde, TikTok'larda. Atatürk'e küfür edin. Yok işte türban takmayan kadınlara küfür edin. Bir de millete yalan dolan. Ya sizde hiç mi doğru bir şey yok arkadaş ya? Hiç mi sizde bir tane doğru bir şey yok mu? Siz siyasal İslam'ın trollerinde. Saraydan iki kepçe bulgur için seksen takla atıyorsunuz ya. Şu hale bak, ülke battı ülke. Siyasal İslam batırdı bu ülkeyi. Esnaf sinek avlıyor. Esnaf sinek avlıyor. İflaslar başladı. Alanya gibi yerde ülke battı. A K P yüzünden ülke battı. yirmi bir yıldır söylenen yalanlar yüzünden ülke iflas etti. Millet evde artık duvarları kemirmeye başladı. Ev sahipleri, kiracılar, birbirini yiyenler, kesenler, vuranlar, şunlar, bunlar, ülke böyle Arap gibi, Arap ülkesi gibi oldu. Bakmayın bu Alanya diye böyle yeşillik meşillik var. Yoksa Anadolu'yu bir gezseniz var ya, Anadolu yanıyor, kavruluyor, kavruluyor fakirlikten. Kamil, hani bu aktroller yalan konuşuyor, palavralarını ortaya döküyoruz ya. Türkiye'deki bütün restoranların sandalye kapasitesi iki buçuk milyon Kamil. Yani seksen iki buçuk milyon kişi gene sürünüyor, gene aç.